Sorularla öğreniyoruz. Bir araştırmacı güneş ışığını alan bir zemine dik olacak şekilde yerleştirdiği bir çubuğun gölge boyunu her ayın ilk günü aynı saatte ölçüyor. Ölçüm sonuçlarına göre aşağıdaki sütun grafiği çiziliyor. Araştırmacının çizdiğine göre çubuğun yerleştirildiği bölge ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen bakalım A şıkkına. Ocak ayında gece gündüz süresinden fazladır. Yani o zaman biz ne diyebiliriz arkadaşlar? Gece süresi fazla, gündüz süresi azsa kıştır diyebiliriz, değil mi? Bakıyorum Ocak ayında gölge boyu bayağı bir yüksek. O zaman bu nedir? Doğrudur. Yazın siz gölge boyunuzu görebiliyor muydunuz? Göremiyordunuz. Ne? Hemen B şıkkına bakalım. Güneş ışınlarının yeryüzüne en dik açıyla geldiği ay Aralık'tır diyor. Bakıyorum Aralık ayında gölge boyu maşallah tavan yapmış. 21 Aralık bizim için neydi arkadaşlar? Kışın başlangıcıydı. O zaman en dik geldiği hangisidir? Haziran ayıdır. Bakın hem çok az ya da hiç olmaması gerekiyordu. O zaman yanlış şık hangisi çıktı? B şıkkı çıktı. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Haziran ayında birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazladır. Evet, çünkü güneş ışınlarının en dik geldiği açı olduğu zaman hem enerji yüksek oluyordu, dar bir alanı aydınlatıyordu arkadaşlar. Gölge boyumuzda ya hiç olmuyordu ya da çok az oluyordu. O zaman bu ifade de doğru oldu. Ağustos ayında yaz. Evet, Ağustos'ta yazı yaşarız. Şubat ayında da kış mevsimini yaşarız. Bu da doğru. Cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır. Umarım anlamışsınızdır.